D-100 Karayolu Üniversite Kavşağı'nda önündeki otomobili sollayarak geçmek isteyen bir motosiklete otomobilin çarpması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Otomobil çarpması sonucu yaralanan motosiklet sürücüsünün kask takmadığı görülürken ehliyetinin de olmadığı öğrenildi.
Jandarma Bolu 255.
İstanbul istikametinden gelen 27 JB 255 plakalı motosiklet sürücüsü 48 yaşındaki Kemal Akar, ışıklardan dönmek isteyen 81 FJ 701 plakalı 35 yaşındaki Hasan Acar'ı sollayarak Ankara istikametinde yoluna devam etmek isteyince Acar'a ait otomobilin çarpması sonucu refüje fırladı. Kazada yaralanan Akar'ın seyir halindeyken kask takmaması dikkat çekerken Akar'ın ehliyetinin de olmadığı öğrenildi.
Kaza yani bu görülmez kaza denilen şey işte oldu.
Önünüzden mi geçiyordu motosiklet?
Yok, arkamdan geldi, önüme geçti.
Kaza yerine gelen 112 acil yardım ekipleri yaralı Kemal Akar'a kaza yerinde ilk müdahalesini yaptı. Yaralı daha sonra hastaneye kaldırıldı. Son günlerde meydana gelen 3 motosiklet kazasından 3'ünde de sürücülerin kasksız olması dikkat çekiyor. Trafik ekipleri özellikle İzzet Baysal Caddesi'nde kasksız motosiklet kullanan sürücülerin kendi hayatlarını ve yayaların can güvenliğini tehlikeye attıklarını söyleyerek motosikletin kesinlikle kask takmadan kullanılmaması gerektiğinin altını çiziyor.